Herkese selamlar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Ezreal aldım. Ezreal oynayacağım. Top bir Darius'la birlikte şu an duo girdik arkadaşlar. Ee, kendisi Grandmaster. Ee, Top bir dediğim hani sezon e, başlayalı bir ay oldu ya. Olmuş. Şu an belki üçüncüdür, beşincidir, onuncudur. Hani onu söyleyeyim. Belki ellincidir. <laughs> Onu söyleyeyim ama top bir oldu kendisi. Ve yüksek ihtimal Darius O T P diye biliyorum. Ee, geçmiş sezonlarda da global e, bir olmuş olabilir. Haberiniz olsun. Buraya ward atmışlar da neyse. Güzel. Jarvan support aldı. Biraz alışa gelmiş bir e, alışa gelmişin dışında olan bir şampiyon da. Hocam biz de ustalık mustalık var. Bu şekilde kafasına vuracağız ve e, oğlum öyle bir at, skin attı ki Jarvan. Girecek zannettim. De bu şekilde trade atarsak bence kaybederiz. Bu arada ee, şunu da söylemek istiyorum. Karşımızda kim var gördünüz mü? Tugi kardeşimize laf atan e, eleman gelmiş. Gerekli cevabı vereceğiz, merak etmeyin. Onun bir damgasını almak istiyorum. Buna da penguen penguen atıyorum da. Lulucum sakin olur musun lütfen dostum? Sakin sakin. Bu şekilde o dürtüyor. Ben de diyeceğim de elemana bak ya. Solo. Aynen. Aynen. Yazalım da bir dakika. Hem oyun oynarken <laughs> hem sesle konuşmak hem de e, chat atmak yoruyor arkadaşlar. O yüzden like atmanız ciddi anlamda önemli. Togi'nin hatırına falan diyeceğim de çok agresif oynuyor. Kanki sakin. Şu an değil de birazdan oynarız bunlara ya. Ben bu şekilde hem bir milyonları alayım. Beni bir rahat bırak hocam derken First Blood gitti. Ben alacaktım diyeceğim de bu potansiyelde zor gibi ya. Adamlara o gücü verdik. Bir de hani e, Jarvan support oynuyoruz ya. İstediğimiz dakika şu an hani bu değil. Yani level üçte falan değil. Onu söyleyeyim size. Eleman Zeri O T P herhalde diyeceğim de Pantheon bakar mı ya? Biz şu an burayı alamayız ya. W'm de kaçtı zaten de bir dakika, çok güzel girdi aslında. Bir, oğlum ya hasara bakar mısınız? Neyse. Bu lane'de değil arkadaşlar. Base'e gittikten sonra oynayacağız zaten bunlarla. Attack the enemies. Tamam. Mesajım kanka ne range'dan mı? Neyse yani bırakın muhabbeti de. Bizimki ping atıyor da kanki. Yani iki global ultimiz var zaten. Garanti geleceksiniz ya. Global ulti dediğimiz olay da şu hani e, normal ultimizi biliyorsunuz. Alana atarsınız. Globalde map içerisindeki bir tarafa atma olayını deniliyor. Hani Kulak aşinanız olsun en azından, duymadım demezsiniz. Global ulti muhabbetini de bu şekilde anlattım. Öğretici, eğitici e, ve tryhard maçlar gelmeye devam edecek de bu Ekko Gang attı ya kardeşim, sakin ol. Çok güzel gel, e, Jarvan girdi de. Ben de bitkinliği koydum kanka. Aslında bence devam ederiz. Bak bak vur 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 vur. Süpersin. Bunları keseriz. Dön Kayısa, dön Kayısa, dön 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 dön. Vur kardeşim, vur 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 vur. Üstüne red de var zaten de. Ultim de var. Kanka şu ultiye selamun aleyküm derken. Hocam bir anda bak ikisini de kesen intikam misali, Togi'nin intikamını aldığımız misali. Ustalığımızı da zaten görüyorsunuz. Ezreal gerçekten bu metada on numara. Cidden on numara. Almakta yarar var. Zaten üçlü kuvvete doğru gittiğinizde, hele ki böyle bir başlangıç yaptıysanız on numara oluyor arkadaşlar. Ya size minik tavsiyem e, olabildiğince ya Braum alın yanınıza. Ondan sonra ya da işte iyi oynadığınız, e, iyi oynadığınız düşündüğünüz birinize tutan, kaçan bir şeyler aldırın, hasar atan da. Çok güzel sarı. Şuna vur vur vur. Ultisini aldık zaten, çok iyi. Şuna alabilir miyiz acaba ya? Allah, Red olursa çok iyi olacak da. Neyse. bir H P kaçtı. Kuleye vurun da şuraya ben bir deneyeyim mi ya? Yokmuş. Adam ta anasının nikahına gitmiş. Her neyse, enti. Şuraya bir pushlayalım. Ee, pick diyordum en son. Bunları söyleyeceğim. Ee, daha detaylı bir şekilde öğretici videolar falan, hani bu tadında çok sıkmadan, maçımızı, gameplay'imizi bozmadan şeyleri anlatacağım. Mesela bu kardeşimiz ne yapıyor ya burada? Ekko'cum gel bakayım. Şuna ulti... Ultisi yok. Ekko ulti at. Neyse ya, Pantheon geliyor da. Hmm. Burası biraz zor gibi ya. Ejder çıkacak zaten. Bizim Darius'umuz Garen'i kesti yukarıda. Eline sağlık kanki. Şimdi e, onunla Discord'da girmeyi düşünüyordum bu arada da telefonu biraz kasıyormuş Discord'da biraz e, girince de cık, olmuyor arkadaşlar. Benim iPhone'la da e, giremiyorum. O yüzden bilgisayardan girmek zorunda kalıyorum. Yoksa cık, çok F P S drop yapıyorum, onu anladım haklı. Ben yukarı bir ulti atabilir miyim acaba ya? Şöyle bir baksak. Şöyle bir H D kamera selamun aleyküm de. Bekleteceğim bir dakika. Şöyle bir kardeşim peynir de bakayım. Peynir de bakayım. Peynir de bakayım. Demedi. Neyse. Sıkıntı yok. Enti. Bizim Jarvan ping atıyor. Kanka gelebilirsin de ultin var aslında. Ben salak gibi yedim bunu. <laughs> Neyse. Herald'da attığı için. Bu Herald'a gerçekten bayılıyorum. Diğeri beni pek tatmin etmedi ya. Ama bu cidden çok iyi arkadaşlar. Onu neyse kuleye alalım da ilk önce. T K vurur muyuz acaba ya?
Valla babanın Q'larda şekil diyecektim. Nazar değdirdim. Üstüne bir de yine aynı şekilde W yedim. Veigar fetişim var benim, onu söylemedim. Cidden Veigar hani beni biraz zorluyor ya. Hasarımızı falan farkındaysanız çok iyi de bir dakika. Kardeşim yat aşağı. Nice. Şu Lulu'yu üstünden aslında şu red'i almak istiyorum ya. Help at bana help. Şşş. Bir red uğruna da ölmek de istemiyorum ya. Gitti adam red'i aldı ya. Şaka mı bu? Jarvan at ulti at ulti at ulti. Ulti alo. Gitti bu da sarıyı nereye attı? Minyonu attı. Baba bizim takım iyiydi aslında ya. Bu hareket ne? Şöyle bir peynir deyin. Yani. Hafif böyle dedi de. At artık onu. T F'ciğimizin hal hareketleri çok iyi de bunu <laughs> affetmem. Hatırlamam. Affetmem hatırlamam arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Redimizi aldım da kanka sen neyse bu bizi kesemez herhalde diye düşünüyorum. Gel buraya diyeceğim de Ekko da orada ya. Neyse. Şunu ben kırayım da bunlar kırmaz yoksa ya. Şimdi burası, ben buraya bir ulti atarım anca bir. Hocam peynir. Vallahi iyi, birkaç kişi peynir dedi. Afiyet olsun, bal şeker olsun. Veigar'cığım selamun aleyküm. Kardeşim kaçma, kaçma zaten öleceksin. Bu Veigar'a bitkinlik de koyduk hocam. Lulu ulti alman diyeceğim. Darius bana şu an tilt olmuş olabilir mi? Cidden çok yanlış bir hareket de neyse. Allah'tan birimiz <laughs> bire girdik diye de bana sövmeyecek anlamı yok. Vallahi kulağım bir sanki ufaktan çınladı kardeşim. Red bağışlayayım. <laughs> De Allah'tan saygılı çocuk. Eline sağlık. İyi oynuyor harbi. Oynuyoruz yani, siz isteyin. Bir şekilde hallederiz de. Bu ne yapıyor ya? Adam doymadı atlamaya da. Neyse. Şöyle bir kardeşim peynir sote. Yani. Şimdi arkadaşlar arkasında Lulu'su var ama biraz dikkat etmemiz lazım. Burayı bence kazanırız ya. T F'e pek güvenmiyorum ama bizim e, Jarvan da mu atıyor da kanka sakin ol. Allah'tan çok mobilizat kankası. Neyse. Girsene ya, ultim var aslında. Ben şöyle pozisyon almaya çalışıyorum. E gelsin, E gelsin, E gelsin de. Ey bekleyene kadar yürümek daha mantıklı, neyse. Güzel girdi aslında. Bekle ben yanındayım kardeşim. Kaysa yat aşağı oğlum. Kanka dur dur vur vur vur. Benim Q çok kötü yerlere kaçtı. Şuna bir... Nice. Selamın. Onu da tutturamadık da F F verdiler. Togi kardeşim. Adamlar bir tık F F verdi sanki.
Tabii ki diğerlerine bir lafım yok. Hani çocuğu da pek tanımıyorum ama yani kötü muhabbetler dönmüş e, duyduğum kadarıyla. O yüzden e, biraz intikam tadında tatlı bir video geçirdik. Bayağı da damga düştük zaten de. Toplarız diye düşünüyorum. Zaten videoda kısa oldu. Yüksek ihtimal bir tane daha eklerim. O şekilde izlemiş olursunuz. Şu hasara falan baktığımızda güzel e, hasar sağlamışız. Bunların e, bir globaline bakalım. Bunda bir şey yok. Kardeşim sen nesin? Derken kata top bir mi? Sen. Li top iki. Sen, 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 sen. Bunu geç hocam. Bu da böyleydi arkadaşlar. Gel kardeşim. Da burun ne alaka ya Nami'ye? Giriliyor mu ki bununla?
Evet, İyiymiş aslında. Ben girmiyorum da. Bir bildiği vardır.
Sen gir Sen girmiyorsan girilmez o zaman yenge.
Üstüme üstüme yürüyor mu? Hayırdır?
Keseceğiz onu da. Yenge bir bildiği yokmuş demek.
Güzel.
Yenge! Yenge eline sağlık. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Biraz mental kayıp yaşadığımız için video girişi de yapamadım. Çünkü beş altı defa herkese selam, herkese selam. Evdekiler kimi selamlıyorum diye bir düşünmüyor değil yani. Öyle söyleyeyim size. Her neyse e, bunları bir, bir tür kestik. Scale olacağız, bir daha keseceğiz bunları. İnşallah maşallah. Diyerekten. Olabildiğince range'ı kullanıp bu şekilde vurmamız, dövmemiz gerekiyor bu elemanları. Aha kule geldi ha.
Aa, şunu çimene koy. Ya, ya. Aa, burada totem var.
Kırarız ya, sıkıntı yok. Taktik yapıyorsun hale he? <laughs> W açamadım ya.
Tabii.
W'm yok.
Beni tuttu yine ya.
Amumu gelsin dive atalım ya.
Onda ah çok iyi.
Oo.
O tutuştur attı bir de bana intihar.
Oo. Bence gayet iyi. Bir plate alalım, gitme istersen. Pet gibi oynatacağız seni inşallah.
Ayıp ya.
<laughs> Hakaret etmem en azından. Bu bir tabiri, oyun tabiri yani. Ne yapalım? Yani kısacası arkadaşlar arkamıza dolanacak. Olay bundan ibaret. Değil mi yenge?
Hı.
<laughs> Hoş geldin bu arada. Ne yapıyorsun? Nasılsın? <laughs>
İyiyim, seni taşıyorum yine. İşte bu çatsam mı diyorsun?
Yine de
Yok atmayayım.
ama bırak ya, sen petsin.
Bir daha derse üste gidiyorum ha. Hex'le gideceğim.
Petsin.
Hex'le gelmemiş ki.
Petsin. Yürü lan. Zor zorla arkadaşlar zorbalattırıyor kendini ya.
Hex gelsin gideceğim. Bunlara da kuleye vuran gelmiş.
Bir dakika, işimiz o değil. Sen beni taşıdığını iddia ettin.
Daha mı?
Hex'e Hex'e benim basmam lazım sanki bir tık.
Gerçekler.
Bunu keseriz ha.
Vur vur. Vur kuleye vur ya, kesemeyiz.
Oo.
Önüne geçme işte ya. Ben olsam geçmezdi, gördüm gördüm.
Sakın sakın.
Ölmezsin herhalde.
Ölmeyeyim. Aa, dualarla yaşıyoruz.
Ölmedi mi o kataya? Adamın var ya kafasına tükürdüm vallahi, adam öl... Aha tamam öldü. Onu da kes dayıoğlu. Hadi dayıoğlu, Q attım dayıoğlu. Dayıoğlu. Yasuo şimdicek Şima'yı taşıyorum. Böyle mi yenge?
Hmm.
He? Senin gibi o da.
Ama beraber taşıyoruz işte, sen ne yapalım?
Terbiyesiz. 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 Kuleyi al. Neyse ki yayındayız, videodayız da hani insanlar görüyor. Halkımız görüyor yani. Şima halkı. Köylü çiftçi Kem <laughs> gibi çiftçi Kemal çiftçi Şima. <laughs> Hatlar karıştı, çok özür dilerim arkadaşlar, pardon. Ejder çıkıyor. Çok güzel bir başlangıç yaptık. Bu başlangıcın şerefine like atmayı unutmazsınız gerçekten.
Değil mi?
Çok sevinirim. Gitme ya, gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel lan buraya pet.
<laughs> Ya ben gidiyorum ya.
Gel lan buraya. <laughs> Kafanı kopartmayayım şimdi. Öldük galiba. Ulti lazım.
Ya. Ya arkamda kim var bir bak yani, öldük diyor.
Oh my god. Oh my god. Eline sağlık be. El, vallahi helal olsun sana. Helal lan Raiden. Raiden.
Reyhan Hanım mı? Hasret Hanım mı?
Hayır hayır.
Ya of neyim ya.
Ne yaptın? W mu attın adamlara?
<laughs> Evet.
<laughs> Bravo, süpersin.
Ya sen ne yapıyorsun orada?
Red alıyorum, gel. Yardım et bana.
Fight atıyoruz biz. Fight.
Ben de geleceğim ama hani olmadan için harbi sana ihtiyaç duyuyorum maalesef ki. Üzgünüm ama
Aha, biri ölüyor. Kim ölüyor?
geldim. Senin Yasuo'un ölüyor.
Yasuo ölme.
Ölme Karabaş. Şu an çok güçlüyüm bu arada. Onu bir belirtmek istiyorum.
Ay, burayı oynarız ha. Yasuo şov yapıyor. Ama bir tık yaklaşma.
Oradaki tüm hasarı ben attım da. Kill bende kalmadı, bakayım. Enti. Dayı nereye gidiyorsun ya? Gel lan buraya, kaçma. O kadar mesaimiz var, adam sürüklenip gidiyor hemen. Çok iyi oldu sanki maç ya, ne diyorsun?
Easy. Yani. Ay.
Soraka Caitlyn güçlüymüş sanki bir tık.
Ejder çıktı ama. Şöyle de alayım mı ya? Red'im vursana dostum bir tane. Düz vuruş at. Bana bak.
<laughs>
Senin Yasuo gitti aldı Red'i ya. Sanki bir şey yapıyormuş gibi diyeceğim. Adam ona bir üç oynuyor. <laughs> Adam da kötü değil arkadaşlar ya. Ama o red benim aklımda, artık Yasuo ile oynarsın ya. Hatta kaldıran çakan bir hero al da yardım et adama.
Bir Yasuo yapacağız biz onunla bot lane'de.
<laughs> İnşallah kaybedersiniz. <laughs> Şuraya da alalım. Duva kalsana ya sen. Sen onun neyse ya, sen sonra oynuyorsun, tamam bir şey demeyeceğim.
Ya bu çok O P bir item bu arada, sen bilmiyorsun.
Bizim köyde yok o item. <laughs> Onu almaya mı çalıştın, bana mı öyle geldi?
Yakalandım.
Onları keseriz herhalde.
Oo. Oyna oyna oyna.
Çok hasar atıyorum ha. Şu ebedi de bitti bak. Bir tane vuracağım. Yıkacağım hepsini, kafasını vurup ekmeğini alacağım bunların.
Evet.
Çok moda girdim. Tukata gelecek, bir tane vuracak, kafama vuracak, ekmeğimi alacak sanki.
Katayı ben bozarım ya.
Bizim takımda Soraka'ya güveniyorum ben ya.
Hiçbir şey yok.
Böyle şey yok çocuğun.
Hı. Hadi lan Şima'ya de vur vur vur.
Nereye vurayım?
Kata. O kata bizim geçen maça gelmişti ya.
Hmm. İntikam aldık mı şu an?
Alındı. Ama şu an bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun kanka?
Of! Benim rence baksana, şaka mı bu ya?
Öldü.
Oğlum ne oldu orada? Eleman öldü herhalde. Ne yaptınız anlamadım ben orada. Yasuo öldü herhalde.
Öldü bir tık.
Help attım. Senin yeni pirene. Baron istiyor takım.
Hı, Blue'yu alıyorum.
Ne?
Alma sakın.
Çık çık.
Ha, hayır. Ha.
<laughs> Yok, o kadar da kötü bir insan değilim bence. Özür dile, bu, bu, bu.
Can basmazdım ki.
Bundan sonra ben, ben nesin ha? Bir yere gittiğini görmeyeyim abisi.
Al al çok konuşma.
Tamam. Sen demedim onu bana.
Kim de çalıyor ya?
<laughs> Botta sayemize düşen kill aldı lan çocuk. Onu almasın bu arada, yeter.
Bence de ben alayım.
Red'i aldı ya. Eleman red'i aldı ya. Delireceğim şimdi. Hedef bulun abi.
Bana
Hedef ben miyim lan? Oraya gelmeyeyim lan.
<laughs>
<laughs> O neydi ya?
Tablet reis mi?
Tablet rengi. <laughs> Neyse.
Hakikaten gelecek şimdi bak.
Kata gelsin abisi ya. Kata gelmesin biz ona gidelim diyecektim.
Oo, hasar ne?
Ne oldu? F P S'im bir de elli şu an. otuz F P S oynayanlar şu an bana küfrediyor. Hadi hoca. Hadi hoca. Bas hocam.
Ben hiç ölmedim ha.
Base'te öl-, öldürdüm adamı.
Adamlara göre.
Bir dakika. Base'te öldürdüm. Güzel. Eline sağlık. İyi oynadık bence ya.
Eyvallah senin de. Yasuo'nun da.
O deme bana şimdi, adamı var ya. Bir dakika. Rakipte global var mı şimdi? Bize lazım olan o. S almışım. M V P ben miyim? He, ne oldu?
Hı.
Yasuo, Yasuo, Yasuo. Ne oldu Yasuo he? Bakayım. Hasara bakın arkadaşlar.
Yasuo hak etmiş de Yasuo hasarı ne böyle ya?
Adamı A F K bıraktırdık sanki bir tık.
İyi.
Bakayım.
G M varmış sadece.
Oo, G M kırk üç damga. Alan tapelliymiş. Bakayım. Global değilmiş. Yani tamam neyse. N T arkadaşlar.